13 Haziran 2005'te İspanya'nın Benejuzar şehri oldukça sakin bir akşam geçiriyordu. 55 yaşındaki María del Carmen García her zaman olduğu gibi düşünceli bir şekilde otobüs bekliyordu. O sırada yanına yaklaşan yaşlı bir adam ona doğru eğilip "Kızın nasıl" diye sordu. Adamla göz göze geldiğinde kendini kaybeden Garcia yakındaki bir akaryakıt istasyonundan benzin aldı ve hiç tereddüt etmeden adamın üstüne döküp ateşe verdi. İlk bakışta korkunç bir cinayet olarak görülse de bu olayın ardından on binlerce kişi kadının yaptığını haklı buldu ve ceza almaması için ülke çapında kampanyalar başlatıldı. Peki Maria bunu neden yapmıştı? Her şey olaydan 7 yıl önce 1998'de başladı. Maria del Carmen Garcia, eşi ve 13 yaşındaki kızı Veronica ile yiyecekleri öğle yemeği için hazırlık yapıyordu. O sırada kızından ekmek almasını istedi. Ama Veronica geri geldiğinde hayatları bir kabusa dönüşecekti. Veronica evden çıktıktan sonra komşuları Antonio Cosme ile karşılaştı. 62 yaşındaki adam arabasına binmek üzereydi. O sırada kendisine selam vererek yanından geçen Veronica'yı tuttu ve zorla arabaya bindirdi. Korku içindeki kız ne olduğunu anlamamıştı. Cosme onu ormanlık bir alana götürdükten sonra bir bıçakla tehdit ederek istismarda bulundu. Sonrasında da mahalleye geri getirip evinin önüne bıraktı. Olanları kimseye anlatmaması için onu tehdit etmişti. Ama çok uzun süre eve dönmediği için zaten meraklanan annesi onu sıkıştırdığında Cosme'nin yaptıklarını ağlayarak anlattı. Bu olay sadece Veronica'nın değil, anne ve babasının hayatını alt üst edecekti. Aile hemen polise gidip komşularından şikayetçi oldu. Yapılan soruşturmada fiziki deliller ve kızın vücudundaki izler iddiasını doğruluyordu. Ama yine de ailenin bu hukuk savaşında mahallelinin bir kısmı Cosme'nin yanında durdu. Köklü ve saygın bir aileden gelen yaşlı adamın bunu yapacağına inanmayan birçok kişi tüm delillere rağmen Veronica'nın ona iftira attığını savunuyordu. 2 yıl süren yargılama sürecinin ardından Antonio Cosme 2000 yılında 9 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Ancak yargı sürecinin yavaş ilerlemesi ve toplumun sürekli baskısı Garcia ailesi üzerinde büyük bir stres yarattı. Veronica'nın ve annesinin adaleti bulma süreci zorlu ve yıpratıcı bir mücadele olmuş ve bekledikleri kadar ceza almaması da onları hayal kırıklığına uğratmıştı. Anne Maria bu zorlu süreçte bir dönem psikiyatri hastanesinde tedavi görmek zorunda kaldı. Yaşadıklarını, başlarına gelen şeyi ve mahkemenin verdiği adaletsiz kararı kabullenemiyordu. O artık bambaşka biriydi. Olay öncesinde son derece neşeli, sosyal ve girişken olan kadın gitmiş, onun yerine sürekli düşüncelere dalan, mutsuz ve umutsuz bir kadın gelmişti. Kızı Veronica ve eşi için de durum pek farklı değildi.
Aradan 5 yıl geçti. 2005 yılının Haziran ayında Antonio Cosme iyi hal nedeniyle cezaevinden 3 gün izinli olarak çıkmaya hak kazandı ve yaptığı ilk şey kasabaya geri dönmek oldu. O akşam arkadaşlarıyla buluşmak üzere bara giderken otobüs durağında Maria'yı gören adam ona yaklaştı ve alaycı bir üslupla gülümseyerek "Kızın nasıl?" diye sordu. Maria gözlerine inanamamıştı. 9 yıllık ceza nedeniyle zaten adalete inancı kalmayan kadın, sadece 5 yıl sonra onların çektiği tüm acıların sebebi olan bu adamı olanca pişkinliğiyle karşısında görünce adeta deliye döndü. İlk anda hiçbir şey diyemedi. Cosme, onunla alay ettikten sonra yoluna devam edip birkaç bina yandaki bara girdiğinde Maria karşıdaki akaryakıt istasyonuna yöneldi. Bir şişe su aldı ve boşaltıp içine benzin doldurdu. Ardından bara girdi. Hiçbir şey söylemeden Antonio Cosme'nin yanına yaklaştı ve şişedeki benzini bir hamlede başından aşağı boşaltıp ateşe verdi. Cosme, çevredekiler tarafından hastaneye kaldırıldığında durumu ağırdı. 11 gün yaşam savaşı verdikten sonra hayatını kaybetti. Maria da olayın hemen ardından limanda yürürken yakalandı ve cezaevine gönderildi. Polis tutanaklarına göre kendinde değildi ve hiçbir açıklama yapmamıştı. O andan itibaren İspanya kamuoyunu ikiye bölen bir tartışma başladı. Halkın bir bölümü yaşadıkları olaylar her ne kadar zor olsa da kimsenin kendi adaletini sağlamaya hakkı olmadığını, Maria'nın en ağır şekilde cezalandırılması gerektiğini savunuyordu. Ancak diğer taraf bunun tam tersi görüşteydi. Duruşmaya getirilirken mahkeme önünde toplanan kalabalıklar onun lehine tezahürat yapıyor, serbest kalması için düzenlenen imza kampanyalarına on binlerce insan imza veriyordu. Dava tartışmalarla 5 yıl sürdü. Sonunda mahkeme ona tıpkı Cosme'ye yaptığı gibi 9 yıl hapis cezası verdi. Ve geçmiş psikiyatri kayıtları da göz önüne alınarak olay anında geçici delilik yaşadığına hükmeden hakim cezayı 5,5 yıla düşürdü. Cezası zaman zaman ertelenen, aralıklarla iki kez cezaevine giren Maria del Carmen Garcia, 2018 yılında tamamen özgür kaldı. Garcia'nın hikayesi, adalet, intikam, annelik ve toplumun kadınlara bakış açısı gibi birçok karmaşık konuyu gündeme getirdi. Bu olay, adalet sisteminin eksikliklerini gözler önüne sererek daha etkili önlemler alınması gerektiğini bir kez daha ortaya koydu. Olayla ilgili HBO'da Yeryüzündeki Cehennem Veronica Davası adlı bir belgesel dizi de çekildi. Peki sizce Maria haklı mıydı? Siz onun yerinde olsaydınız ne yapardınız? Cevaplarınızı yorumlarda bekliyoruz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.